Kar bastırdı, ders zili sustu. Eğitime ara verilen il ve ilçeler açıklandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün günler öncesinden yaptığı uyarıların ardından Türkiye genelinde etkisini artıran yoğun kar yağışı ve dondurucu soğuklar yaşamı olumsuz etkiledi. Yurdun birçok noktasında gece saatlerinden itibaren etkisini gösteren kar yağışı, özellikle sabah saatlerinde ulaşımı durma noktasına getirdi. Buzlanma, tipi ve don olayları nedeniyle hem sürücüler hem de yayalar zor anlar yaşadı. Valilikler tarafından yapılan açıklamalarla milyonlarca öğrenci ve veli, yarın okullar tatil mi sorusuna yanıt buldu. Kar kalınlığının yer yer artmasıyla birlikte birçok şehirde ana arterler, köy yolları ve bağlantı güzergahlarında aksamalar meydana geldi. Karayolları, belediyeler ve il özel idarelerine bağlı ekipler yolların açık tutulması için yoğun bir çalışma yürütürken bazı bölgelerde zincirsiz araçların trafiğe çıkmasına izin verilmedi. Özellikle yüksek kesimlerde tipi nedeniyle görüş mesafesi yer yer birkaç metreye kadar düştü. AFAD tarafından yapılan açıklamada, ülke genelinde olumsuz hava koşullarına bağlı olarak çok sayıda ihbar alındığı, ekiplerin yedi gün yirmi dört saat esasına göre sahada görev yaptığı bildirildi. Kar nedeniyle yolda mahsur kalan vatandaşlara ulaşıldığı, gıda, içme suyu ve battaniye desteği sağlandığı ifade edildi. Enerji hatlarında meydana gelen arızalara müdahale edilerek birçok bölgede elektrik kesintilerinin giderildiği de belirtildi.
Ayşe,
Evet.
ne yapıyoruz?
Ben kolunu yapıyorum abi, sen?
Kardan adam. Ben de kafasını yapıyorum.
Meteorolojinin kar ve fırtına uyarısı yaptığı iller şöyle: Adana, Adıyaman, Ağrı, Antalya, Aydın, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Giresun, Hakkari, Hatay, Mersin, Kars, Kastamonu, Kayseri, Konya, Malatya, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Niğde, Ordu, Rize, Siirt, Sivas, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Van, Yozgat, Zonguldak, Karaman, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan Kilis, Osmaniye, Düzce.
Yetkililer soğuk hava dalgasının etkisini bir süre daha sürdüreceğini, özellikle gece saatlerinde don ve buzlanma riskinin artacağını vurguladı. Vatandaşlardan zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamaları, kış lastiği, zincir ve çekme halatı gibi ekipmanlar olmadan yola çıkmamaları istendi. Ayrıca yaşlılar, çocuklar ve kronik hastalığı bulunan bireylerin mümkün olduğunca dışarı çıkmamaları yönünde uyarılar yapıldı. Olumsuz hava koşullarının etkisini artırmasıyla birlikte birçok ilde eğitime ara verilmesi kararlaştırıldı. Valilikler tarafından yapılan açıklamalarda öğrencilerin ve eğitim çalışanlarının güvenliği öncelikli tutuldu. Bu kapsamda il genelinde veya bazı ilçelerde okulların tatil edilmesi kararı alındı. İşte eğitime ara verilen iller. Yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle Kahramanmaraş, Gaziantep, Siirt, Kırşehir, Karabük, Diyarbakır, Bolu, Batman, Elazığ, Bitlis, Sivas, Malatya, Mardin, Aksaray, Kayseri, Kilis, Van, Bahçesaray ilçesi, Ordu, Akkuş ilçesi, Şanlıurfa, Muş, Tunceli, Nevşehir, Ağrı, Sinop ve Bingöl'de eğitime bir gün süreyle ara verildi. Anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri ile yaygın eğitim kurumlarını kapsadı. Taşımalı eğitim yapılan bölgelerde ise öğrencilerin güvenliği gerekçesiyle seferler durduruldu. Ayrıca kamu kurumlarında görev yapan hamile, engelli ve kronik rahatsızlığı bulunan personel ile çocuğu kreş ve anaokuluna devam eden annelerin idari izinli sayılacağı açıklandı. Sağlık, güvenlik ve yirmi dört saat esasına göre hizmet veren birimlerde ise personel durumunun birim amirleri tarafından değerlendirileceği belirtildi.
Parklarla oynuyorduk. Sonrasında artık kızağımızı aldık. Geliyoruz, burada kayıyoruz. Soğuk olsa da biz karın keyfini çıkarıyoruz. Arkadaşlarla geliyoruz, kayıyoruz, orada oynuyoruz, zıplıyoruz.
Kar yağışı özellikle çocuklar için sevince dönüşürken yetkililer eğlencenin kontrollü yapılması gerektiğini vurguladı. Çatıdan kar düşmesi, buzlu zeminlerde kayma ve trafik kazaları gibi risklere karşı vatandaşların dikkatli olması istendi. Meteoroloji yetkilileri, önümüzdeki günlerde de bazı bölgelerde kar yağışının etkisini sürdürebileceğini belirterek yeni tatil kararlarının gündeme gelebileceğini ifade etti. Vatandaşların resmi kurumlar tarafından yapılacak duyuruları takip etmeleri ve sosyal medyada dolaşan teyitsiz bilgilere itibar etmemeleri konusunda da uyarıda bulunuldu.